Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sevgili balık için bir tarot yaz açılımı gerçekleştireceğim. Halen abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen kartlarımızı karıştıralım. Şu an duygusal anlamda bir çöküş yaşasanız bile umarım zirveye ulaşabileceğiniz bir dönem olur sizler için. En doğru, en net mesajlar gelir ve ben de net ifadeler kullanabilirim. Öyle temenni ediyorum. Bu arada güzel yorum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğenen arkadaşlarıma, abone olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Hadi bakalım ne çıkacak sevgili balığa. Ben de merak ediyorum. Evet. Üstten aldım bu sefer. Evet. Sevgili balık, şunu söylemek istiyorum. Bir ikilemde kaldığınız muhakkak. Yani bir şüpheci ruh hali içerisindesiniz. Bir ikilemde kalmışsınız. Geçmişte size yaşatılanlar mı, şu an yaşadıklarınız mı bilmiyorum ama bir ikilemde kalmışsınız. Bir yere oturtulmuş, gözü bağlanmış, kılıcını iki tarafa savuran bir insan var. Bir o tarafa, bir bu tarafa savurmuş ve bir ikilemde kalmış. Bazı sevgili balıklar için bu bağımlılıktır. Yani karşıdaki insanı bir bağımlılık, yani aklınızda çok düşünmüşsünüz, bir melankoli hali olmuş, bağımlılık yaratmış sizde. Sürekli onu düşünüyorsunuz. Yani başka insan çıkmasın, o olsun istiyorsunuz. Ve bu kişi sizi çok ikilemde bırakmış. Yani istediğinizi net bir şekilde elinize vermemiş. Bundan dolayı olarak da yani ilişkide bir adım ileriye gidememişsiniz. Bir yükselişe geçememişsiniz, bir adım atamamışsınız. Platonik aşıklar olabilir, adım atılmamış. İlişkisi çatırdamış olabilir. Ya da sizi çok böyle sorguda, yani sorguya çeken, her halinizden böyle şey yapan, nasıl diyeyim, memnun olmayan, sizin her halinizden memnun olmayan, şikayet eden bir kişi olabilir karşınızdaki insan. Ve siz de acaba ben böyle yaptığım için mi ilişkide böyle oldu? Sürekli düşünüyorsunuz. Yani ben şunu yaptığımda acaba bundan dolayı mı olmadı? Böyle yaptığımda ondan dolayı mı olmadı diye sürekli bir ikilem halinde kalmışsınız. Şüpheci tavırlarınız da var. Başka biri var mı acaba diye. Diğer kartlara bakarak söyleyeceğim. Üçüncü bir kişi ruhu var mı yok mu?
Ama dediğim gibi şu an bir ruh halinizde depresyon var, melankoli var. Bir adım ileriye atılmamış ve sizde bu kişi bağımlılık yaratmış. Ay kartında da bu vardır. Ay kartında da böyle bir hayal kırıklığı vardır. İstediğinizi elde edememe, bir hüzün, bir matem var. Ayın diğer tarafında tabii ki güneş de olduğu için yani her gecenin bir gündüzü, aydınlık yönü de olduğu için bakın güneşe doğru dönmüş ay, güneş oluyor bir süre sonra. Bir süre sonra sizin elde ettikleriniz, yani çalışmalarınız, burada çalışmalarınız da var. Tılsımların sekizlisidir bu. Bir çalışma var. İlişki anlamında bir çalışma, istediğinizi elde etmek için kariyer anlamında da olabilir bu. Bir çalışma şu an için. Bu diğer burçları da söylüyorum. İlla çalışma derken hani mesaj atma, şunu yapma, bunu yapma ya da ben elimden geleni yaptım artık ne yapayım değil bu. Demek istediğim mesela bir dua, yani ne olur bir daha bir araya gelelim, artılarımızı, eksilerimizi, problemlerimizi çözelim diye belki bir dua ediyorsunuz. Şu an bir çalışma içerisindesiniz ama karanlık bir dönemdesiniz dediğim gibi. Melankoli yaratmış bu kişi sizde. Ama bir süre sonra aydınlık olacağını düşünüyorum. Her gecenin bir gündüzü vardır. Hep gece olmaz. Her zaman söylüyorum. Ve bunun için bir çalışma azminiz var. Bu takdire şayan, halen hani melankoli halinde olmanıza rağmen çalışıyorsunuz. Bu güzel. İlişki adına da kariyer anlamında da çalışma halindesiniz. Diğer taraftan o kişinin de sizi uzaktan uzağa gözlemlediğini düşünüyorum. Uzaktan uzağa sizi seyrettiğini, takip ettiğini düşünüyorum. Çünkü uzaklara bakan bir insan var burada ve sizi seyrediyor. Yani sizden haber almak istiyor. Belki şu an ilişkide bir çatırdama oldu, bir ayrılık söz konusu oldu. Ama dediğim gibi sizi uzaktan uzağa takip eden bir insan var. Bu değneklerin ikilisi. Dediğim gibi bakın uzağa doğru bakıyor. Sizi seyrediyor arkadaşlar. Sizi takip ediyor. Belki bir haber alamadı. Ya da ilişkide kilometre yapamadınız. Bunun vermiş olduğu bir pişmanlık olabilir kendisinde. Ve bir süre sonra bu kişinin bu karanlıktan sonra ve sizi şüpheci halde bırakmasından sonra ve Böyle çalışma azminizin farkına varmasından sonra size bir dönüt sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü sizi seyrediyor. Şu an bir mesaj gelmemiş olabilir. Şu an bir haber kopukluğu olabilir, iletişim zayıflığı olabilir. Ama dediğim gibi gözü sizin üzerinizde. Benden sonra acaba başka birisi oldu mu gibisinden seyrediyor olabilir. Ya da şu an ne yapıyor? Bensiz ne yapıyor? Hangi ruh halinde diye bunu seyrediyor arkadaşlar. Tabii ki sizin bu kupaların yedilisinde gerçek dünya ile hayal dünyasını biraz ayırt etmeniz gerektiğini ifade eder bu kart. Balıklarda biraz duygusal yön ağır basmaktadır. Tabii ki fedakar olabilirsiniz. Bu kupalar fedakarlıktır. İlişki anlamında her türlü fedakarlığı yapmaktır, verici olmaktır. Ama biraz bulutların üzerinde kalmış, karanlıkta kalmış, karanlık bir insanın önünde dizilmiş. Bu hayal dünyasıyla gerçek dünyayı ayırt etmektir. Dediğim gibi balıklarda biraz duygusallık ağır bastığı için belki de bu insan duygusal yönünüzden kaynaklı olarak sizin çok duygusal olmanız, çok böyle hayalperest olmanız şu aralar diyeyim, her zaman öyle değildir diye düşünüyorum. Ama şu an bundan dolayı olarak, bundan kaynaklı olarak pardon, hayal dünyası ile gerçek dünyayı ayırt edememenizden dolayı bir ilişkide kopukluk, bir çatırdama olmuş ve daha sonra bir melankoli hali yaratmış. Belki bu sizde istemediği yönüdür. Yani biraz gerçekçi, yere sağlam basan, ayakları yere sağlam basan insan olmanızı istiyor. Bir süre sonra evet onun çalışmasındasınız. Bunu görecek. Uzaktan uzağa seyrediyor zaten. Bir gözü sizin üzerinizde. Üçüncü bir kişi var mı yok diye düşünüyorum. Sizde çıkmadı. Üçüncü bir kişi. Bir süre sonra da arkadaşlar istediğinizi elde edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü burada düşmanlarınız var, dostlarınız var. Herkesin illaki var. Ama bunlara üstünlük sağlayarak o koltuğa, o tahta siz oturmuşsunuz. Bu illa maddi anlamda bir koltuğa oturacağınız anlamına gelmiyor. Tabii ki sevgili bazı balıklar için olabilir. Maddi anlamda oturacağı bir koltuk da olabilir. Yani destek elinin, bu destek eli de olabilir bazı balıklar için. Kendinize göre olanı alın lütfen. Destek eli uzandıktan sonra, bu karanlık artık aydınlığa döndükten sonra, çalışmalarınızdan sonra maddi anlamda oturacağınız bir koltuk olabilir.
Bazı balıklar için de ilişki anlamında gönlünün tahtına oturma gibi bir durum söz konusu olabilir. Belki çevresi tarafından istenmiyor olabilirsiniz. Ailesi tarafından istenmiyor olabilirsiniz. Ama ona rağmen belki düşmanlarınız ya da bu ilişkiyi istemeyen bazı fesat insanlar olabilir. Onlara rağmen dostunuz düşmanınıza galip gelip o koltuğa, o tahta siz oturacaksınız. Bu yaz ayında da bir mesajın geleceğini, karşılıklı mesajların gidip geleceğini düşünüyorum. Çünkü gözü sizin üzerinizde dediğim gibi. Bu da istediğini elde etmedir. Karşılıklı hayranlıktır. Arzusuna kavuşmadır. İnşallah da öyle olur. Sevgili balık, sizler için tarot yaz açılımı bu şekildeydi. Bir sonraki tarot açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.